Kemal Bey bir düz durun.
Heh, tamam. Böyle mi?
Hı hı, evet böyle iyi. Şöyle çevirin kafanızı bakayım. Hı. Hı. Aa, siz saçlarınızı yandan taramalısınız Kemal Bey.
Böyle daha mı iyi durur yani?
Kesinlikle.
İyi, bundan sonra biz de böyle yaparız. <laughs> E bundan sonra böyle sizin istediğiniz gibi tarayacağım Zehra Hanım. Hiç fena değil yani. Gülmeyin canım, ne var? Aa.
Kemal Bey kıpırdamayın, makas bir tarafınıza batacak şimdi.
Canım batsın, ne olacak, hiç önemli değil.
Kemal Bey. Ay yapmayın Kemal Bey, vallahi bir kaza çıkacak bakın şimdi.
<laughs> Tamam tamam tamam. Aa, aa, aa.
Ya demiştim ama ben size. Bakayım. Yok yok.
Neyse. Yok bir şey, tamam.
Yok yok. Artık biraz uslu durun Kemal Bey ha.
Aa, sizin yanınızda mı?
Kemal Bey.
<laughs> E ne yapayım canım, çok heyecanlıyım Zehra Hanım. Böyle kına gecesi falan insan düşündükçe heyecanlanıyor.
Ne garip. Biz Seyit'le öyle aniden bir anda evlenmiştik.
Seyit mi?
Ne düğün ne bir şey. Nikah dairesinde iki şahit bir de biz. Beş dakikada. Hı.
Benim düğünüm güzel olmuştu. Eskişehir'deydik o zaman.
Evet.
Eşimin ailesi, Allah rahmet eylesin, çok iyi insanlardı. Eskişehir'deki en büyük düğün salonunda olmuştu. Ben o zamanlar böyle filinta gibi bir polis memuruydum. Aysel de adeta melek gibiydi.
Kemal Bey, biz acaba doğru bir şey mi yapıyoruz?
Hı hı. Kesinlikle. Eh.
Hı. Evet Kemal Bey, şunu alalım. Hı. Vallahi hiç fena değil Kemal Bey. Bence hiç fena değil. Bence tamamdır Kemal Bey.
Vallahi çok güzel oldu Zehra Hanım. Pes yani. Bir berberliğiniz eksikti.
E Kemal Bey, bunca yıldır benim oğlanların saçlarını kim tıraş etti sanıyorsunuz?
Hmm.
<laughs> Şöyle durun da.
Zehra teyze, Zehra anne.
Ne vardı kızlar?
Şey, şey pardon, yanlış bir zamanda geldik galiba.
Evet.
Aa, yok canım, ne yanlış zamanı. Kemal amcanızın saçını kesiyordum ben de.
Nasıl olmuş kızlar?
Çok yakışıklı olmuşsun Kemal amca.
Süper olmuş Kemal amca.
E herhalde yani.
E kına gecesine hazırlık.
Biz de onun için geldik zaten Zehra anne.
Konuşalım, konuşalım.
Hı hı.
Evet evet.
Aslı, arada bir sulara bak kızım, bitmesinler kaynaya kaynaya.
Tamam Zehra anne.
Unutma sakın değil mi kızım?
Tamam, merak etme.
Nasıl gidiyor Eylül?
Bu hamur tamam, yeni hamur verin bana.
Veriyorum. Bir saniye.
Aferin benim kızıma, ne güzel öğrenmiş hamur açmasını.
Sen şunu al.
E,
E, siz böyle gülüşürseniz biz balon falan şişiremeyiz ki.
Evet arkadaşlar, şişiremeyiz.
Eylül!
Ben bir şey yapmadım baba ya.
Yalan söyleme Eylül. İlk sen dürttün annemi.
Çabuk şişiriyorlar.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Hiç kimse beni dürtmedi. Ben gayri ihtiyari kendim döndüm, öyle gördüm.
Zehra Hanım, ayıp oluyor ama.
Pardon efendim.
Aa.
Ay.
Selam Eylül.
Soner.
Merhaba Kemal amca.
Bu çocuk ya çok zeki ya da gerizekalı. İnsan hayatını bilerek bu kadar tehlikeye atmaz ki kardeşim.
Merhaba Kemal amca.
Başlarım seni Kemal amcandan.
Hop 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 hop. Sakin olun Kemal Bey.
Sen gitsene Soner.
Oğlum ne istiyorsun çocuğum, ne istiyorsun ha?
Eylül'ü görmeye geldim.
Ama sırası mı şimdi? Aa.
Allah şuna bak, gözümün içine baka baka bak ne diyor ya.
Soner, bence gitsen iyi olur.
Niye anlamıyorsun beni? Seni seviyorum kızım. Köpek gibi.
Hoş! Hani anam baban gelecekti? Neredeler?
İkisi de Avrupa'dan döner dönmez gelecekler Kemal amca.
Yek ye.
Rahat olun, kasmayın siz.
Aa.
Lan ben bu oğlanı döverim ama.
Aa, pes yani, pes.
Zehra Hanım, oğlan hak ediyor ama.
Aa baba.
Maral hak ediyor ama.
Ay Kemal Bey yapmayın, korkutmayın çocuğu, bak bembeyaz oldu, günah.
Ya bir dakika bırakın ya. Aa.
Aa.
Evet ya, yazık ama.
Maral,
Evet yazık ya, buralara kadar gelmiş çocuk.
E, Ama
Hadi Soner'cim gel oğlum biz gidelim.
A- ama o...
Ya Zehra Hanım ne oluyor öyle koluna moluna giriyorsunuz ya? Allah Allah.
Aa.
Kemal amca gelsin gelsin. Balonları ona şişirttiririz.
Vallahi iyi fikir.
İyi fikir. Gel gel gel.
Gel. Gel hadi.
Aa.
Hadi. Hadi.
Gel koçum gel gel.
Gel. Gel gel.
Yok ben ben gelmeyeceğim.
Gel şöyle gel ya gel.
Aa. Git git.
Ya gel şöyle.
Eh, gel.
Hı.
Gel bakalım.
Gel gel gel.
Korkma bir şey yapmayacaklar.
Gel gel.
Yazık ama çocuğa ya.
Koç gibi
Hem
bilmiyorum ya.
koç.
tercihini yap, sevmek mi sevilmek mi?
Koç gibi vallahi otur şuraya. Otur otur.
Hı.
Al bakayım. Al şunu ağzına. Üfle şimdi.
İyi üfle ha.
Aferin. Bak. <laughs>
İyi şişir. Küçük olmasın.
Bizim aile böyle terstir.
Bana bak. Artık kadınlar da burada değil. Atıveririm seni dışarı.
Elimden geleni yapıyorum efendim.
Soner. Soner. Elinden geleni değil. Gerekeni yapacaksın.
Evet, şişir.
Ha gayret. Ben karışmam.